Herkese günaydın. Saat sabahın 6'sı. Kaçkar zirve için hazırlıklar yapılsın. Zor bir parkur. Her yer kayalık, küçük çakıl taşlarıyla dolu. Ben de bu etapta yönümü doğru bir hale getirmeye çalışıyorum. Türkiye'nin en zor parkurlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Bulunduğum bölge full çakıl, taş parçalarıyla dolu. Buradan Boğaz Gediği'ne kadar gideceğim. Oradan sonrası bakacağız. Yol bize neyi gösteriyor? Bugün kimse yok. Hava açık. Sis de yok. Bunu tek başıma başaracağım. Hem keşfederek hem öğreniyorum. Zorlu bir parkur ama güzel olacağını biliyorum, inanıyorum ki buna değer. Umarım hep birlikte zirveyi göreceğiz. Rakım gitgide yükseliyor. Şu an 3070 metre rakımdayız. Ve buradan sonrası yokuş yukarı. Rampa. Buzullara ulaştığım için soğukluğu çok iyi hissedebiliyorum. Buradan arkaya doğru geçiş yapacağım. Buzul su, Kaçkarlar. Harika. Sanırım en zor yerlerden birine geldik. Kayalıkların, çakıl taşlarının üstünden gidiyorum ama dibimiz full buzluk.
Yön bulamadığım için kestirmeli yollardan gidiyorum. Bu da yolumu kısaltıyor. Karşıya doğru çıkacağım. Şu an arka taraftan açıyı geniş alarak bu noktaya kadar geldim. Buradan da patika izini takip ederek boğaza gireceğim. Evet, bırakılan taşlar görüldüğü gibi işaretler. Aşağıdan gelen sis deniz bulutu görüldüğü gibi bu tarafa geliyor. Tırmanış daha <laughs> maceralı olacak. Erken uyanmamın sebebi güneşten daha önce uyanıp birkaç saat de olsa böyle serin havayı avantaj etmek. 3200 metre rakımdayım. Parkur zorluyor. Tepelerden hep düşen kaya parçalarının sesi. Tırmanış hayatım boyunca gördüğüm en zor parkurlardan bir tanesi. Arada yolumu kaybedebiliyorum. Ama şu an patikaya çıktım. 3300 metre rakımdayım. Dağların üst zirvesinde parçalanan kaya tozları aşağı düşüyor. Onların sesi olmaktan ziyade yolumu bazen kaybedebiliyorum. Çünkü her taraf çakıl. Normal bir patika yok. Zor bir patika buldum bu tarafta. İzimi kaybetmemek için dikkatli olmam gerekiyor. Evet, ramak kaldı.
Tepeden düşen kaya parçalarını sesini duyabiliyoruz. 3500 metre rakım. Tırmanış devam ediyor. Şu an tam boğazın içindeyiz. Evet, sis deniz bulutu ve dipte bulunan bir göl. Çıktığım parkur ve sol taraftan devam eden boğazın sonu. Wow. Nasıl bir şey? Dağın arka tarafındayım. Zor olan parkur işte. Hiçbir şey kolay değildir. 3560 metre rakımdayım. Buradan sonrası full kaya tırmanışı. Görüldüğü gibi full kaya tırmanışı. Buradan sonrası yukarıya kadar böyle. Meskene bak. Dinlenme yeri.
Bu tür tırmanışlarda tekseniz ve ekipmanlarınız yoksa ve bulunduğunuz parkur, gittiğiniz yer full çakıl kayalıksa bastığınız taşlara çok çok dikkat etmeniz gerekmektedir. O yüzden bu taraflar full çakıl ve kaya taşlarıyla oluşmakta. Kaya tırmanışı yapıyorum. Üst zirvenin arka tarafından sonra bakacağız. Bizlere ne güzellikler ve ne macera ve aksiyonlar bekliyor. Saatlerce yürüyorum. Tırmanış halindeyim. Bu zorsa eğer ben bu emeğimin karşılığını alacağım. 3840 metre rakımlı yere kadar geldim. Zor bir parkur. Gerçekten zor bir parkur. Burada biraz dinleneceğim. Yüksek zirveye doğru çıktığım anda basıncı da hissettiğim için biraz mola vermem gerekiyor. Patikaya devam edip zirveye ulaşmayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Moladan sonra kaya tırmanışına tekrardan devam ediyorum. Yukarıda 2-3 kişi zirvede bekliyor. Evet. Sis gelmiş durumda.
Görüldüğü gibi zirveye çok az kaldı. 3900 metre rakımdayım. Beni soracaksanız eğer ayaklarda derman kalmadı. Ama parkuruma da çok az kaldı. Biraz daha sabretmem gerekiyor. Tepe noktası zirve. Zirveden kuş bakışı aşağı baktığımız noktada böyle. Tahmini bir 15 dakikaya zirvedeyim. Evet, insanların sesi gelmeye başladı. Burada tek değilim. Zirvede birkaç kişi de var. Saat 10.30. Parkuru tamamlıyorum. Evet, zirvedeki arkadaşlarımız görüldüğü gibi. Hoş bulduk. Her birimize başarılar. Evet, zirve. Evet, zirvedeyiz. Rakımlar 3950'yi göstermekte. Şöyle. Kaçkarlar. Tek başımıza değiliz, evet, ekiple karşılaştık.
Teksin, yapma gözünü seveyim.
<laughs>
Buraya tek başına tebrik ediyoruz. Tek başına kuzeyden Kaçkar.
Teşekkürler.
Büyük iş.
Sağ olun, teşekkür ederim. Saat 6'da Mezovit Yaylası'ndan uyanıp 6.30'da yola koyuldum. Kuzey yamacından Kaçkar zirveyi denedim. Çok zorlu bir parkurdu. Saat 10'a doğru zirveyi tamamladım. Tamamladığım etapta güzel insanlarla karşılaştım. Her birini tanımak gerçekten harikaydı. Atmosfer şu an harika. Yağmura fazla yakalanmadan biraz ineceğim. Bir 5 dakika sonra toparlanıp hazırlığa geçip artık kuzey yamacından geldim ve kuzey yamacından inişe geçeceğim. Tekrardan söylüyorum, çok zor olacak iniş ama bunu deneyeceğiz. Hızlı ineceğiz. Zamanı göze alarak değerlendireceğiz.
Buranın en zor parkurlarından biri olan Kuzey Yamacı'ndan çıktım. Kuzey Yamacı'ndan iniş yapıyorum. Şimdiden şansımız bol olsun. Evet, sis bulutları macerama şahit oluyorlar. Resmen dans ediyorlar. Bu tür yerlerde yönünüzü hiçbir zaman şaşırmayın. Her zaman doğru yoldan devam edin. Yoksa bir yere iki tur dönebiliyorsunuz. Ben zar zor çıkarıyorum. O da her taraf kayalık. Yukarı zirve parkurunu yarıladık. Aşağı iniş için Boğaz noktasından geçeceğim. Oradan sola kıvrılıp ortaya devam edeceğim. Evet, taşlardan tutunarak, destek alarak iniş yapıyorum. Kaygan çünkü. Evet, boğazdan çıktım. Farklı bir yere giriyorum şu an. Kuzey yamacı böyle zor işte. Bu dağın arka sırtını açtığım gibi iniş güzergahına yokuş aşağı rampa devam edeceğim. Boğaza geçmemize çok az kaldı. Kaya tırmanışımız ve inişimiz kısa zaman sonra sona erecek. Oradan boğaza geçeceğiz. Kaya parkurunu tamamladık. Şimdi ise sıra şurayı aşıp boğaza girmek.
Zorlu parkur olarak çıktığım ve indiğim yeri size göstermek istiyorum. Tam zirve. Boğaza giriş yaptık. Buradan sonrası full aşağı. Sis gelmeye başladı. Ben parkuruma inerek devam ediyorum. Sislerin içinde yürümek kadar güzel bir şey yok. Yokuş aşağı iniyorum. Koordinasyonlu bir şekilde, yavaş bir şekilde iniyorum. Çünkü her yer kaya taşı sallanıyor. O yüzden inişimi rahat bir şekilde sonlandırmak istiyorum. Çok iyi zamanlama yaparak inişe geçtim. Etraf sis. Şu an yukarıda olsaydım inişim çok zor olurdu. Dağdan düşen kaya parçalarının sesi. 6 saatlik Kuzey Kaçkar zirve tırmanışım nihayet sona erdi. 3920 metre rakımı görüp zirveye ismimi ve notumu da yazmış bulunmaktayım. Bu harika bir şey. Gerçekten çok mutluyum. Daha öncesini Artos Dağı'nda yapmıştım. Bu ikinci zirve defterini görüp duygu ve düşüncelerimi yazmam beni kat ve kat mutlu etti. Burada bu montajı yapmam hiç unutamayacağım bir parkur olduğu için böyle anıya dökmemdir. Bu akşam Mezovit Yaylası'ndayım. Yarın sabah çadırımı toplayıp kalan programlarıma devam edip otostop maceramı sürdüreceğim. Bugün güzel bir uykuyu hak ettik. Gerçekten hak ettik. Siz de böyle maceraların, filmlerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kaçkarlardan selamlar, sevgiler.